Bugün sizlerle başlıklarında gördüğünüz gibi ilk Brawl Pass'imi alıyorum. Evet, Brawl Pass'i almak için şu anda sadece 20 taş almamız gerekiyor. O da tam şurada. Ve biz bunu alacağız bugün. Evet, bu iki görevi yaparak kazanacağız. Tek hesaplaşmada oyunu 3 maç kazan. 3 maç kazanacağız. Hızlıca bir şekilde başlayalım ilk maça. Hadi bakalım. Bakalım başarabilecek miyiz? 3 maç kazanabilecek miyiz? Yani elimdeki karakterle 3 maç kazanamam. Akıl alamayan şey. Hop çat.
Hey, I got a job to do.
Çatır.
I'm gonna find you.
Birazcık ağır. Ama diyorum, ben böyle pek alışık değilim.
My fizzle is ready to sizzle.
Belli oynamayalım. Şeyle oynayalım. Bu. Ya da yeni aldığımız gümüş skinle oynayalım. Aynen öyle. Gümüş skinle oynayalım ki gümüş skin'i zaten hem gümüş skinin tadını birazcık daha çıkarmış oluruz. Hızlı bir şekilde. 3 maç ya, 3 maç.
Let's party!
Let's party time! Yedim kafana. Birazcık aptal görünmüş olabilirim ama. Gel gel. Hop çat. Çat. Aldım bunu da. Şurada. Bir yerde. Ha, burada. İşte bu. Bu kadar basitti yani. Ve ikisi de şey oldu. 44 jeton ekstradan gelecek. Jeton gelirse iyi. Jeton lazım bize. Bakalım. Umarım güzel karakter çıkabiliriz. Umarım Pem'i açabilirim. Pem'i açmak istiyorum ve şu Brawl Pass karakterini de açtığım zaman göstereceğim. Hop. Hop aldım seni. Şöyle sizi.
Hop çatır. Bu. Çok güzel. Aldım ama. <laughs> Ya ikinci olduk, değil mi? Sorun değil. Sorun değil. Son bir maç. Son bir maç. Evet, son bir maç. Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz? Ama umuyorum ki kazanacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop çatır. Çok güzel aldık. Şurada yük varmış. Çatır. Upgrade aldık hem. Upgrade hem çatır. Aa!
Search, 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 search!
Neredesin? 4 level'ım. Neredesin sen? Hop burada. Hop. Çatır. Hop. Çatırt aldık. Tamamdır. Görevler tamamlandı diye ümit ediyorum. Evet, görevler mission complete. Hadi bakalım. Geliyor gelmekte olan. Geliyor gelmekte olan. Gel.
You can't resist my charm.
Oo! Başlıyorum. En alttan başlıyorum. 2750. Sonra bunu. Orada. Bu. Bakalım. Uf. Yavaş yavaş geliyor. 600. Çok hızlı açıyoruz. Bu, uy, bir dakika. Bunun spreye bak. Güzel.
Fena, artık bu görevler de açık. Ve Rainbow. <laughs> Rainbow.
That'll teach you.
Rainbow. Şimdi sarı olsun. Ha, sarı gökkuşağı yok mu? Ha, sarı da gökkuşağı oluyor ama şu daha iyi gökkuşağı. Mükemmel ya. <laughs> Mükemmel. İlk Brawl Pass'im ve gerçekten yakında şu karaktere de geliyorum ya. Ben bir şey demiyorum. Hatta görevlere bir bakalım. Soygun var 250'lik, bir de Daryl Mortis ile alakalı bir görev var. Dur bir görevlere bir bakalım. Yükseltmeler var. Hemen hızlıca belle yapacağız. Belle yapacağız tabii ki. Dur,
Oh, that's gonna leave a mark.
Sonra Jackie. Jackie nerede Jackie? Jackie ya da Colt.
Too pretty for pain.
Colt'a verdim. Sonra Colt'a skin açalım. Colt'a skin açmayalım ya da. Nereye açalım ya? Çok sabırsızım.
Tempest Florale.
Bunu açalım. Rosa. Rosa'ya şu ne kadar?
Weed 'em and reap, darling.
5000. Şu ne kadar?
Weed 'em and reap.
Bu da 5000. Yuh ama.
Pedals to the metal.
Bu da 5000. Yuh. Dur direkt şuradan süper enderler.
Oh, you got fanged.
Buradan
Another dream crush.
bu 2750. Şimdi bende 5000 varmış zaten. Dur. Ne alalım? Destansılar, gizemliler. Gizemlilerde yok. Gizemlilerde yok. Destansı, destansı.
Firestarter. Tempest Florale.
Bakalım.
Day and night cannot dwell together.
Bu güzel bir skin. Ama yok, almayacağım. Ne alabilirim? Şöyle bir düşüneyim. Griff. Şimdi Rudo, El Primo'ya bakalım ya. Rudo kostümü alabilirim aslında. Bakalım. Bu 2750. Bu kaçmış? Bu direkt elmas. Bu da 2750. Bu da bu 5000. Sen 5000 diyorsun, ben bunu alıyorum. Bu skin'i ben alırım abi. Yani şu güzelliğe bak. Uy, bir de böyle şey geldi, emoji geldi, mükemmel. Bakalım. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? El Primo nerede?
Şimdi bir de bunun şeyi var.
Showtime.
Seni şuraya koyalım. Ve şimdi kostüm
I believe you got boned.
Hızlıca Mortis'i alalım. Mortis'i hatta yükseltelim. Mortis'i yükselttik. Şimdi soygun modunda oynayacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Sezon bitene kadar 250 bir de 500'lük görev var. Bence hızlıca halledebiliriz. Ve dur, görevlere tekrar bir bakmak istiyorum. Evet, biri düşman öldür, diğeri şey, tamam anladık. Okey, hemen başlayalım. Mortis'te hasar vermem gerekiyor. Hızlı hızlı hasar vereceğiz. Bir görevi bari şu 250'liği bugün yapmak istiyorum. Ve sanıyorsam şeyi geldi. Şu biz bir level daha atladık. Hop. Hop. Bunu aldım. Şimdi pusa pusa oynayacağız. Bu oyunu. Hop. Böyle pusa pusa. Ah be. Şimdi ilk ben şu sezon... Allah. Geliyorum. Bir dakikaya geliyorum. Görevleri değiştirebildiğimizi unuttum ve görevleri değiştirdim tabii ki de. 8 maç kazan ve 5 maç kazan görevlerimiz var. Ve hemen bu görevleri hızlıca El Primo ile yapacağım yeni kostümle. Hatta sizin de şöyle bir ilk kostüm, yeni kostümle bir anınız olsun. Mükemmel kostüm bu arada. Bu kostümü bu hesaba aldığıma. Anne videodayken yapma bari. Evet bakalım. Aha, AFK çok severim. Tut.
Evet, siz şu anda maçı izliyorsunuz. Evet, şimdi hatırladım. Evet, neredesiniz? Hop hop. Gel hadi hadi. Hop, kaçıyorum. Tamam tamam, kaçtım kaçtım kaçtım. Tamam, geliyorum. Hop hop.
Sin dolor no hay gloria. El Primo.
Can doldur, can doldur, can doldur. Hızlı ol, hızlı ol. Tamam, Jesse ile kaldık.
Where will I put my friend?
El campeón.
Abi dayanamıyorum. Hop. Neyse. Burada birazcık mallık oldum. Mallık oldum. Ama neyse ki maç kazandık. Yeah. <laughs> Şimdiki eli de size göstereceğim. Sonraki eli göstermeyeceğim. Ondan sonraki elleri de. Neyse. Sadece istediğim tek şey yeni karakteri açabilmek. Bu sezonun Brawl Pass'inin. Oh.
El Primo.
Şöyle aldık. Rosado muydu bunun ismi? Hatırlayamadım şimdi. Alırken sadece rengine göre aldım. Pembe oyun benim için. Gel lan, gel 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 gel. Hop. Kaçtım. Ama kaçamamışım. Kaçamamışım ama dördüncüyüm. Ağlayın. <laughs> Neyse, bir sonraki görevlere kadar bekleyin beni. Evet, son olarak 500'lük görev kaldı. Onlarla şunları da alalım. Şimdilik. Ve evet, son iki maç mı ne kaldı diye hatırlıyorum. Şimdi hangileri yükseltme yapsak? Rosa mı?
Rosa is my name, botany
Kupalı kupası şey leveli de yüksek olmalı. Evet. Neyse, devam edelim. Şimdi tek hesaplaşmada El Primo. O Barley. Şimdi Barley'nin o kostümü
For pain and for glory!
Barley'nin o kostümü iyi, iyi. Şimdi devam edelim. Bir an durdurdum falan filan oldu. Durdurdum falan filan oldu sandım ya da. Neyse, bu eli çekmiyoruz. Evet. Görev tamamlandı. Bakalım ne kadar şey gelecek. Boom. Ve bunu aldık. Bunu da aldık. Güzel güzel. Şu anda 5 925'te 545 oldu. Gerçekten çok iyi oldu. Dur, bir şeye bakacağım şimdi ben. Evet, 3 tane kademeden sonra efsane bir geliyor. Onda bir şey yok. Burada şimdi
You can't resist my charm.
burada 30. kademeye kadar gelmem gerekiyor. Ve 30. kademeye daha bilmem kaç verdi. Yarın yenileniyor mu? 30 20 saat sonra geliyor yeniler. Bir de bir gün sonra geliyor. Bir de benim hala şeyim var. Değiştirilecek görev seç. Görev yok, görev. Değiştirecek görev seç diyor. Şu anda hesapta en iyi kostüm var. En iyi kostüm. Primo'da ve Surge'da var en iyi kostümlerden diğeri. Bir şeye bakacağım.
Back on track! What a thrill!
Bunun kostümü bilmiyor yani. Kılçık. Şimdi arkadaşlar şu abi ablamızı
Let the carnival of carnage begin!
Bu ablamız yakında bizim olacağız. Charlie. Bu ablamız bizim olacak artık. Yakında yani birkaç kademe sonra bizim olacak. Neyse. 4000 şey oluyoruz. Daha sonra şey var. Güç ligi var. Güç ligine kadar geleceğiz. Güç ligi geldiğimizde güç ligi videosu gelecek. Eğer tabii alabilirsek. Neyse, şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.